Kahramanmaraş'ta bir otelde medyada yalan haber ve dezenformasyonla mücadele konulu eğitim düzenlendi. Kentte gerçekleştirilen organizasyona katılan Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Rıdvan Duran, burada yaptığı konuşmasında gazetelere sadece finansman desteği sağlamakla kalmadıklarını, aynı zamanda personel, içerik, tiraj ve basın ahlak açısından denetlediklerini aktardı.
Gazetelere kredi veriyoruz. Ee, bunun yanında gazetecilere faizsiz kredi veriyoruz iki yıllık. Ve gazetelere sadece finansman desteği sağlamakla kalmıyoruz, aynı zamanda onları denetliyoruz da. İki, tür, iki türlü denetleme yapımız var. Bir, teknik olarak denetliyoruz. Personel, içerik, tiraj bakımından. Bir diğeri de basın ahlak esasları açısından denetliyoruz. Medya operasyonlarının çığ gibi büyüdüğü, algı operasyonlarının medya üzerinden pompalandığı ve artık bunların uluslararası olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Yabancı ülkelerin birbirlerinde e, internet siteleri veya medya oluşumlarıyla birlikte orada bir algı çalışması yaptığını hepimiz biliyoruz. Daha önce Basın İlan Kurumu çok fazla anılmazken resen uygulamalar sonrasında e, biraz daha fazla anılır hale geldi. Artık RTÜK'le birlikte anılıyoruz. Hatta iktidarın sopası olarak kullanılıyor şeklinde bir takım tezviratlarla muhatap oluyoruz.
Programa katılan Vali Ömer Faruk Coşkun da anlık haberleşme ve bilgi paylaşım ağlarının etkinliğinin artmasıyla birlikte haberciliğinde farklı bir boyut kazandığına dikkati çekti.
Görsel ve yazılı medyanın yanında sosyal medya olarak nitelenen anlık haberleşme ve bilgi paylaşımı ağlarının etkinliğinin artmasıyla birlikte de habercilik farklı bir boyut kazanmıştır. Bizler de yurttaşlar olarak günlük yaşamımızda sosyal veya geleneksel medyada maalesef gerçek dışı haberlerle karşılaşabiliyoruz. İnsanları yanıltmak maksadıyla yalan söylemek her alanda olduğu gibi habercilik alanında da etik olmayan bir davranış biçimidir. Dolayısıyla kamuoyu olarak doğru ve tarafsız bilgiye ulaşmak sadece basın mensuplarımızın değil, tüm toplumun ortak arzusu ve amacı olmalıdır.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ise her dönemin kendine özgü bir haber üretimi olduğunu belirterek günümüzde bu sürecin internet medyasıyla hız kazandığını ifade etti.
Haberi sıfırlamak mümkün değil. Her dönemin, her çağın kendine göre özgü yalanları, farklı tezviratları, itibarsızlaştırması vesaire bunları insanlık boyunca yaşadık, yaşıyoruz ve grup Bugünlere geldik. Bugünün de kendine özgü çok farklı bir e, haber üretmesi ve bununla mücadele tarzı, işte dijitalleşme, internet vesaire, bugün de çok farklı bir ortamda bunu yaşıyoruz. Yalan haberin doğru habere nazaran çok kat kat, sekiz kat civarında yayıldığını ifade ediyorlar. Siz doğruyu ortaya koyana kadar o kartopu gibi yayılıyor.